Herkese selam gençler, merhaba. Güven hocanız ben. Problemler serisiyle devam ediyoruz. Bugün karışım problemlerinde sıra. Açıklamalar kısmında PDF var. Oradan çıktı alıp önce kendiniz çözmeyi lütfen deneyin. Sıkıntı olduğu zaman video çözümüne bakabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Birincisi önce bir karışım oranı dediğimizde ne anlayacağız? Buna bir bakalım. Bir karışımda oran verildiğinde, yüzde oranı verildiğinde burada şu anlama geliyor. Saf madde pay kısmına yazılır ve toplam karışımda, karışım dediğimizde hem saf madde hem de hangi çözücü kullanıldıysa artı çözücü diyelim buraya. Yani genelde su olur, alkol olur. Duruma göre değişecek bu, bakacağız. Yani ikisini birlikte topluyoruz ve o toplam karışımı ifade etmiş oluyor. Şimdi bu karışım problemlerinin çözümünde şöyle basit ama çok önemli bir pratik yöntem var gençler. Mutlaka böyle bir kap çizmenize gerek yok ama her bir karışımı ifade eden yüzde değerini ve onun miktarını şu şekilde alt alta yazıp diğer karışımı da aynı şekilde yanına yazıp eğer ekleniyorsa işte artı koyarak veya bir şekilde su buharlaştırma diyorsa örneğin burada olduğu gibi eksi koyarak şuradaki işaretleri takip ederek eşittir kısmı da artık yeni karışımın yüzde oranını bulmak için burası toplam miktarı ifade edecek ve burası da yeni karışımın yüzdesi olacak. Genellikle sorularda buralar soruluyor. Buna dikkat edelim. Şimdi saf su eklenirse artı veya saf su buharlaştırılırsa eksi dediğimizde buradaki yüzde oranımız, unutmayalım, sıfır olacaktır gençler. Çünkü saf su demek içerisinde herhangi bir çözünen madde yok anlamına geliyor. Eğer sadece bir çözünen madde ekleniyorsa, bu tuz gibi, şeker gibi artık hangi madde çözündüyse böyle bir madde eklenirse bunun oranını %100 alacağız. Dikkat edin, çünkü içerisinde hiçbir su yoktur. Tamamen çözünen madde olduğu için %100 alıyoruz. Ve bir de şuna dikkat edelim sorularda. Bir karışımın belli bir miktarını dökülüyor dediğinde, işte bir karışımın yarısı döküldüğünde, üçte biri döküldüğünde gibi ifadeler geldiğinde burada kesinlikle yüzde oranımızda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Sadece miktarı değişecektir. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi bu bilgileri hemen sorular üzerinde uygulayıp pratik yöntemi anlamaya çalışalım. Birinci sorumuz %20'si şeker olan 80 gramlık bir karışım. Bakın %20'si şeker ve 80 gramlık bir karışım. Hemen %20'sini yazıyorum. Altına da bunun miktarını yazıyorum. Bu karışımla %30'u şeker olan 120 gramlık bir karışım. Hemen bunu da ilave edelim. %30 ve 120 gramlık bir karışım. Bakın karışımları bu şekilde ifade ettikten sonra bunları karıştırıyorum. Eşittir. Yeni karışımın oranını bilmiyorum. O zaman ben buna %x diyorum. Zaten aradığım şey burası. Dikkat edin. Fakat miktar olarak ise 80 gramla 120 gram burada toplanacaktır gençler. Çünkü bu iki maddeyi biz karıştırdık. Dolayısıyla buraya da 200 yazıyoruz. Dikkat edin, 80 ile 120 toplamı 200. Sonra bunu hemen böyle bir kesir çizgisiyle şöyle ayırdık.
Tek yapmamız gereken şey buradaki sayıları çarpmak. Yani 20 çarpı 80 1600 artı 30 çarpı 120 3600 eşittir. Ve burayı da aynı şekilde çarpıyorum. X çarpı 200 200x. Burasını topladığımda 5200 200x. Gençler şuradaki iki sıfırı şu şekilde atalım. 52 2x'e eşitse x buradan 26 olur. Yani bizim yeni karışımımız %26 oranındaymış. Tuz oranı %30 olan 80 gram tuzlu su üzerine hemen yine bakın %30 ve 80 gram. %30'u yazıyorum. Altına da 80 gramı yazıyorum. Bunun üzerine tuz oranı %10 olan yine bakın tuz oranı vermiş %10 ve 120 gram. Hemen onu da ekleyelim. Dökülüyormuş bu. %10 ve 120 gram. Bunları karıştırdık ve yeni karışımın oranını bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. 80 ile 120'nin toplamının yine şuraya 200 olduğunu biliyoruz. Bakın bunu yazdıktan sonra artık yanlış çıkma ihtimali yani %0 gibi bir şey. Yeter ki şunları doğru yerleştirin. Çarptınız gençler bunları 30 çarpı 80 2400 artı 10 çarpı 120 1200 eşittir 200 çarpı x 200x. Toparlayalım burayı. 3600 eşittir 200x. Yine şuradaki iki sıfırı şu şekilde atıyorum. 36 2x'e eşitse x de buradan 18 olur. Yeni karışımımızın oranı %18. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Şeker oranı %15 olan 20 kilogram şekerli su var elimizde. Bakın %15'ten 20 kilogramlık bir şekerli suyumuz var. Bunun oranını %20'ye yükselteceğim. Yani o zaman eşittir kısmı, dikkat edin. Yani burasını bana %20 olarak vermiş. Yükseltmek istiyorum. Kaç kilogram şeker ilave edeceğiz? Bakın şeker çözünen bir madde. O zaman bunun oranı %100'dür gençler. Dikkat edin. En başta bunu açıklamaya çalıştım. O zaman bakın artı diyorum ve bunun %100 olduğunu söyledik. %100 şeker ilave ediyorum. Fakat ne kadar ilave ettiğimi bilmiyorum. İşte ben bunu arıyorum. X. Peki burası ne oldu? 20 artı x olduğu için yeni karışımımın miktarı 20 artı x. Bunu oluşturduktan sonra yine aynı şeyi yapıyoruz. Bakın çarpma yapıyorum. 15 çarpı 20 300 artı 100 çarpı x 100x. Bunu da dikkat edin, bu sefer dağıtarak yapıyoruz. Yani 20 çarpı 20 artı x. Hemen şurayı dağıtalım. Burası yine 300 yazıyoruz aynı şekilde.
Evet, çarptık 20 çarpı 20 400 artı 20 çarpı x 20x. Şimdi bu 20x'i gençler bu 100x'in yanına alıyorum. Burası oluyor 80x. Ve buradaki 300'ü de bu 400'ün yanına alıyorum. O da 100 oluyor. X de buradan 100 bölü 80 yani 10 bölü 8, o da gençler 1,25 yapıyor. Ve cevabımız B şıkkı oluyor. 70 litre şekerli suyun şeker oranı %40'tır. Peki hemen yazalım. %40 ve 70 litre varmış. Karışımdaki şeker oranı %50'ye çıkartmak için kaç litre su buharlaştırılmalıdır? Dikkat edelim. Şimdi buharlaştırmadan dolayı burası eksi olacak. Çok dikkat edin buraya. Hatta şöyle belirgin olsun diye kırmızı yapalım. Buharlaştırmadan dolayı eksi. Peki su buharlaştırıldığı için bunun oranı nedir? %0. O zaman hemen diyorum ki %0'lık bir şey çıkacak buradan. Ne kadar çıkacak bilmiyorum. Ama bu çıktıktan sonra, su buharlaştıktan sonra oran %50'ye düşecek. Bakın %50'ye düşecek. Burası da tabii ki doğal olarak 70 eksi x olacak miktarımız. Burasını da 70 eksi x yazıyorum ve yine kesir çizgimi çizip çarpmamı yapıyorum. 70 ile 40'ı çarpıyorum 2800 eksi 0 ile x'i çarpıyorum 0. Burada da 50 ile gençler yine 70 eksi x'i çarpıyorum. Tabii ki burada yine dağıtma yapacağız, dağılmayı. Burası 2800 çarpıyorum 50 çarpı 70 3500 eksi 50x. Bu eksi 50x'i gençler bu tarafa çekiyorum artı olsun diye 50x ve 2800'ü de 3500'ün yanına alıyorum. Orası da 700 yapıyor. Birer sıfırı şöyle atalım. 5x 70'ten x 14 olur gençler. Şeker oranı %60 olan 20 gram şekerli suya hemen %60 ve 20 gramı yazıyorum. %60 ve 20 gram. Buna ne diyor? 6 gram şeker ekliyoruz. Bakın 6 gram şeker. Hemen ekleyelim. 6 gram şeker dediği için %100 gençler. Ve 10 gram su katıyoruz. 10 gram su artı 10 gram su kattığım için %0. Çok dikkat edin. Yeni karışımın oranını soruyor. %x. Burası da topluyorum. 20, 26 ve 36 diye topladım. Peki. Ne oldu? 20 çarpı 60'tan burası 1200 artı burası 100 çarpı 6'dan 600 artı 10 çarpı 0'dan burası 0 ve 36 çarpı x'ten 36x. Burası 1800 yapar. 36x. Gençler 1836'ya böldüğünüzde Bunlar gider ve x buradan 50 olarak bulunur. Umarım her şey yolundadır. Oranlarımızı yazıyoruz. Altına miktarı yazıyoruz. Ekleme ise artı koyuyoruz. Su buharlaşıyorsa eksi koyuyoruz. Yeni oranın yüzdesini ve miktarını yazıp sadece çarpıyoruz. Şimdi şeker oranı %60 olan bir karışımın 3/5'i alınıp yerine aynı miktarda su katılırsa yeni karışımın şeker yüzdesi kaç olur? En başta söylemiştik, hatırlayın. Bir karışımın belli bir oranını döküp dediğinizde, dökme dediğinizde buradaki oran asla değişmiyor. Sadece ben şurada karışımın tamamına, bakın şuradaki karışıma şu paydayı da düşünerek paydadan dolayı ben bunun miktarına 5x diyorum. Miktarına, karışımın tamamına. Bunun 5'te 3'ünü alırsam, 5'te 3'ünü alıyorum. Yani o zaman 2 birim kalmış oluyor gençler. Bu karışımın 5'te 3'ünü alıyorum. Yerine başka bir şey koyuyorum. Yani elimde ne var o zaman? %60'dan burayı bir tekrar yazayım. Elimde 2x gram madde var gençler. Dikkat edelim buraya. 2x gram madde var. Peki. Sonra bunun yerine ne yapıyorum? Yani bu 3y'yi aldım ya ben buradan. Bakın dikkat edin. 5'te 3'ünü aldım ya. Yani 5x'lik karışımın 3x'ini ve 2x'ini şöyle ayırdık. Bakın bunu almışlar. Bunun yerine sadece su katmışlar gençler. O zaman 3y kadarlık bir su katıyorum. Ve bunun da oranı tabii ki %0. Karıştırdım ve yeni yüzdeyi arıyorum. Yeni yüzde bilinmiyor burası. Buna x demeyeyim isterseniz. Buna k diyeyim. Şu x de karışmasın. Ve burası da toplam pardon şu 3x olacaktı. Y yazarak yanlış yaptım. 3x. Toplam burasının yerine ne oldu? Bakın 5x oldu. Şimdi çarpalım. Burası 120x artı burayı çarpıyorum. 0. Burayı da çarpıyorum. 5xk. Unutmayın biz k'yı arıyoruz gençler. Yeni oranı sorduğu için k'yı arıyoruz. Burası 120x. Bu da 5xk. X'ler gider ve 120 eşittir 5k olur. K da buradan 24 olarak bulunur. Evet, 7. soru. %28'i tuz olan tuzlu su çözeltisinin 2/5'i dökülüyor. Yani 5'te 2'si dökülüyor. Hemen çözeltinin tamamına böyle 5y diyelim yine. 5y olursa 5'te 2'si dökülüyor. Yani 5y'nin eğer siz 2y'sini dökerseniz geriye elinizde 3y kalır. O zaman benim elimde %28'lik 3y'lik bir çözelti kalmış oluyor. Ve şimdi döktüğüm miktar kadar, yani ne kadar? Buradaki 2y kadarlık su oranı %40 olan tuzlu su koyuyorum. Şimdi su oranı %40 ise o zaman gençler bunun tuz oranı %60 olacaktır. Hemen buraya %60'ı yazıyorum. Çünkü ben burada bütün oranlarımı tuzdan yazdığım için burada hemen su oranını tuz oranına çeviriyorum. Peki yeni karışımın oranı soruluyor. %x ama toplamlarımız zaten yine 3y, 2y, 5y oluyor. Kesir çizgisini şöyle çizelim ve çarpma işlemine geçelim. 84y artı 120y, şunları çarptım, eşittir. Burası da 5xy. Şimdi burası 204y yapar. 204y eşittir 5xy. Gençler burada şimdi şuradaki y'leri atarsak 204 5x olur. X de buradan 40,8 yani E şıkkı olur. Tuz oranı %20 olan bir miktar tuzlu sudan 20 gram su buharlaştırıyorum. Bakın %20 bir oranım var ama dikkat edin bunun miktarı belli değil. Bir miktar diye bahsediliyor. Bir miktar olduğu için bilmiyorum. Zaten soruda bunu soruyor. 20 gram suyu buharlaştırıyorum. Bakın buharlaştırma olduğu için eksi. 20 gram buharlaşıyor. Buharlaşan şey su olduğu için %0. Buharlaştırıp 20 gram tuz ekliyorum. Bakın ekleme dediği için artı. 20 gram dediği için 20 gram ekliyorum. Ve tuz dediği için bunun oranı gençler bunun oranı %100 demiştik hatırlayın. Suyun oranına %0 demiştik. Bunun oranı %100. Ve tuz oranı yeni karışımın tuz oranı yüzde bakın sonuç olarak 30 oluyormuş. O zaman %30 diyorum. Peki buraya ne yazacağız? X eksi 20 bir de artı 20 yani tekrar x olmuş oldu. Çünkü 20 gram su buharlaşıyor. 20 gram tuz geldi. Çözelti miktarında bir değişiklik olmadı. Çarpma işlemimize geçiyoruz. 20x eksi 0 artı 2000 ve burası da 30x. Burayı toparladığımızda şimdi bakın bu 20x'i bu 30x'in yanına alıyorum. Burası o zaman 10x oluyor. Burası zaten 2000 yaptı. Bunları da birer tane sıfır götürdüğümüzde x buradan 200 olarak bulunur. Saf altın 24 ayardır. 32 ayar, 22 ayar 10 gram bilezik, 14 gramda 14 ayarda 15 gram bilezik ve kaç gram saf altın aynı kapta eritilmeli ki elde edilen altın ayarı 18 olsun. Gençler burada da yine ayar burada bizim yüzde oranımız gibi düşünün. Saf altına 24 olarak bahsetmiş. Şimdi 22 ayar 10 gram bileziğimiz var. Hemen yine 22 bizim sanki yüzdemiz gibi düşünün. 22 ayar ve miktarımız 10 gram. Bununla 14 ayar 15 gram bilezik. Bakın 14 ayar 15 gram bilezik. Yani şuraya ben ayarı yazıyorum. Ayar. Aşağıya da miktar diyorum.
Peki. Ve kaç gram saf altın? Artı kaç gram belli değil. Saf altın onun ayarı 24'te hatırlarsanız. Bunlar karıştığında 18 ayar olsun diyor. Bakın 18 ayar olmasını istiyorum. Peki burası ne oldu? Topladığımda burası 25 artı x. Evet bakıyorum 25 artı x olmuş oluyor. Tamam. Şimdi malum çizgimizi çizdik. Çarpıyoruz. 220 artı bunu çarptım 210. Doğru çarptım mı? Evet. Artı 24x. Burayı da dağıtacağız biliyorsunuz. 18 ile 25 artı x'e şöyle bir dağılma olacak buradan. Şu şekilde. Burası 430 artı 24x. Hemen burayı çarpalım. Burası 450 artı 18x. Şimdi gençler bakın. Bu 18x'i 24x'in yanına alıyorum. Burası 6x. Bu 430'u da 450'nin yanına gönderiyorum. Burası da ne yapıyor? 20. X buradan 20 bölü 6 yani 10 bölü 3 yapıyor. Cevabımız Denizli. Tuz oranı %10 olan 15 litre tuzlu su ile tuz oranı %30 olan 5 litre tuzlu su karıştırılıyor. Karışıma kaç litre tuz ilave edilirse karışımın tuz oranı %50 olur. Hemen birinci maddemizi yazalım. %10 olan orandan 15 var. Bununla %30 olan 5 litre var. Ve kaç litre tuz ilave edilirse, bakın kaç litre bilmiyorum. Tuz ilave demek %100 demek. Ettiğimizde tuz oranı %50 olacakmış. Burası da doğal olarak 20 artı x yapar. Ve kesir çizgimizi çektik. Şimdi çarpıyorum. 150 artı 150. Şöyle çarpıyorum. Burası da 100x. Bunu da dağıtarak yazarsam 50'yi hem 20'yi hem de buraya dağıtarak yazayım. 1000 artı 50x. Toparlayalım. Bu 50x'i 100x'in yanına alıyorum. Burası o zaman 50x olur. Şunların toplamı 300. Onu da 1000'in yanına götürürsem 700 yapar. Birer sıfırı atıyorum ve 5x 70'ten x 14 oluyor. Şeker oranı %30 olan 60 gram şekerli suya. Hemen şunu yazalım. %30 ve 60 gram. 20 gram şeker katılıyor. Bakın 20 gram şeker. Şekere ne diyorduk artık herhalde? Bu artık öğrenildi. Şekere %100 dedik. Ve 30 gram su buharlaştırılıyor. Eksi 30 gram %0. Su çünkü %0'dı. Şeker %100'dü. Yeni karışımın oranını soruyor. %x. Burası da 60 artı 20 80. 80 eksi 30 50. Kesir çizgimiz. Çarpmamızı yapalım. 1800 artı 2000 eksi 0. Burası da 50x. Toparladığımızda 3800 50x birer sıfırı atalım. 380'i 5'e böldüğümüzde x buradan ne gelir? 76 olarak buluruz. Cevabımız da B şıkkı olur. Evet gençler, umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka ders videosunda görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.